Merhaba komşular, herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler dilerim. Bu videoda sizlere Facebook takas grubumuzda düzenlediğimiz etkinliğimizi ve düzenleyeceğimiz etkinliklere katılmanız için davet ediyoruz. Birbirinden farklı etkinliklerle Hay Day'ı daha eğlenceli hale getirmek istiyoruz. Gerek yarışmalar, gerek özel sürprizler. Şu an görmüş olduğunuz ekranda ilk etkinliğimizi yaptık. İlk etiket yazan komşumuza 50 tüy, ikinci etiket yazan komşumuza 50 kuyruk ikram ettik. Grubumuza özel ikinci sürprizimizde hızlı davranıp etiket yazarak ilk 5'e giren komşularımıza toplamda 500 kürek ikram ettik. Katılan komşularımız ve aldıklarına dair görüntüler. Benzer ve farklı etkinliklerle oyunu daha eğlenceli hale getirmek istiyoruz. Sizler de bizimle birlikte düzenlemiş olduğumuz ve düzenleyeceğimiz etkinliklere katılarak oyunu daha eğlenceli oynamak isterseniz yapmanız gereken tek şey Facebook grubumuza katılmak. Ayrıyeten de arkadaşlarınızı da davet ederseniz onların da katılımıyla eğlence kitlemizi genişletiriz. Facebook takas grubumuzda dilerseniz deponuzda fazla olan ürünleri ihtiyacınız olan eksik ürünlerle takas edebilirsiniz. Makine ürünü vererek ağıl, ambar ve arazi alabilirsiniz. Ya da makine ürünü vererek siz de eksik olan makine ürünlerinden alabilirsiniz. Oyun parası mı lazım? Makine ürünleri biriktirerek post açar ve açılan postları takip ederek takas işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.